Sayın Kartal, programımıza tekrar hoş geldiniz. Uzun bir süre Sedat Peker'in avukatlığını üstlendiniz. Bazı çevreler Peker'in kullanıldığını iddia ederken, kimi çevreler de derin devletin bir ayağının Peker'i enforme ettiğini savunuyor. Sizce böyle bir olasılık var ise, bu Erdoğan'a bir operasyon hazırlığı olduğu fikrini doğurmaz mı?
Aziz Türk milletinin evladı, aziz Türk gençliği. Efendim, Sedat Peker son aylarda bir takım YouTube kanalıyla, Twitter kanalıyla bilgiler vermektedir. Bir zamanlar Sedat Peker'in avukatlığını yaptım. Ancak maalesef ey Türk milleti, Türkiye'de derin devlet diye bir şey yok. Türkiye 1940'ta emperyalizmin trenine binmiş, kötü yönetimler yüzünden o gemide hala sürüklenmektedir. Rotası belli değildir. Rotası belli değildir. Rotası belli değildir. 60 milyonum açlık sınırının altındadır. Aklını ve beş duyusunu kullanamaz haldedir. 12 milyon engellim vardır. 16 milyon 1000 liranın altında aylık gelire sahip bile değildir. Efendim 20 milyon emekli ve asgari ücretlidir. 2500-3000 lirayla bugünkü satın alma gücüyle ne yapabilir? 3 çocuklu bir aile ne yapabilir? Nasıl iki eli bir araya gelebilir? Düşünemez hale getirildi. Bilerek veya bilmeyerek. Bunun tek sebebi kötü yönetim. Eğer yönetiyor musun? Bir insanın 3 tane vasfı vardır. Maddi alan, doyuracaksın. Manevi alan, gereğini yapacaksın. Toplumsallaşma. Toplumsallaşmanın neresindeyiz? Ey yöneten, Türkiye'yi 38-42 etnisiteye nasıl bağlarsın? Türk vatanı, Türk milleti, Türk devleti. Türk vatanının bütünlüğü, Türk milletinin birliği, dirliği, refahı ve geleceği ve Türk devletinin sonsuzluğu, sosyal devleti kurmak zorundayız. Sağımda bir adalet terazisi bu ülkede yok. Bunun tek sebebi kötü yönetimlerdir. Ve Türkiye'de derin devlet diye bir şey yok. Sayın Tayyip Erdoğan'ın da vekilliğini yapmış olmama rağmen öyle bir şeye katılmak mümkün değil. Yani bir hazırlığı falan nerede? Maalesef kusura kalmasın. 20 yılda yaptıklarını dikkate aldığımızda enkaz ortada. Bu nasıl iş? Şimdi 16 milyon bin liranın altında paket demokrasisi. Adolf Hitler'in teşkilatlanma modeli. Paket gidecek, Allah razı olsun. Bu nasıl Müslüman? Bir Müslüman dört sütun üzerinde kurulmalıdır. Nefsini, egosunu yenmelidir. İyiliği şiar edinmelidir. İnsanlığın lehine son nefesine kadar, son nefesine kadar İlimle uğraşmalıdır. Bu ne cehalet? İnsanlığın lehine Vahşi Batı gibi kimya sanayinde gazı basıp ozonu delmemek, atom bombasını bulmamak, beş kıtayı sulh ve salah içinde yetiştirmeyi amaçlayan bir düşünce kaynaklarının mensubusun. Ey Türk'ün evladı, ey Türk genci, uyan! Nedir bu koma? Şimdi 16 milyon öyle 1000 liranın altında paket demokrasisi. Adolf Hitler'in teşkilatlanma modeli. Erbakan Bey getirdi, Allah rahmet eylesin. Şu anda bu durum alabildiğine deniz feneriyle, şimdi efendim dünya Non-Government Organization, sivil toplum örgütleri adı altında ayrıca kuşatılmış vaziyette. Şimdi 13 ayle Türkiye'yi, dünyayı baskı altına almış vaziyette. Ata alan Üsküdar'ı geçmiş. Yani şimdi Judeo-Grek düşüncesi sırasıyla kapitalizm, sanayi kapitalizmi, kırbaçlanmış Marksizm, liberalizm, globalizm ve küresel dünya. Marksizm de bitti, etki tepki işçi sınıfını doğurdu ama işçiyi mutlu edemedi. Küresel sistem de bütün bunları yedi. Bugün 7-10'da 8 milyarın 4 milyarı aç. Ülkemde 16 milyon 1000 liranın altında. Ülkemde 20 milyon emekli ve asgari ücretli yoksul. Ülkemde 12 milyon engelli, terör. Bitirsene, nasıl devletsin sen? Ne pahasına olursa olsun. 40 yıl sürer mi terör? PKK terör hareketi kime hizmet eder? Kürdün hakkını mı korur? Bugün Türkiye'de 81 vilayet, 932 kaza, 40 bin köyüm perişan. Kan ağlıyor. Ayakta değil. Düşünce özürlü. Ha, ne Müslümanız ne Türküz. Nefsini ve egonu yenip iyiliği şiar edineceksin. Nerede? Adam aç. Açayı fırın yıkar. Aç insanın dini imanı olmaz. Aç insanın dini imanı olmaz. Açayı fırın yıkar. İkinci husus. İlimle uğraşacaksın son nefesine kadar. Bir şartla. İnsanlığın lehine. 3, yardımsever. Çalışacaksın. Para kazanacaksın, yardım edeceksin. 4, sabır. Egonu ve benliğini yeneceksin. Arınma erdeme giden yolu bulacaksın. İnsan olacaksın. Türk olmak insan olmaktan geçer. Türk olmak ülküden geçer. Türk olmak kültürden geçer. Türk olmak hayvanlardan ayırt edici özelliğini taşımaktan geçer. Türk olmak efendim milli vicdan sahibi olmaktır. Milli ahlak sahibi olmaktır. Milli şuur olmaktadır. Efendim Atatürk aşağı, Atatürk yukarı ne yapmış? Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş.
Ne yapmış? Metehan milattan önce 209'dan beri almış, bütün güzellikleri getirmiş, Türkiye Cumhuriyeti'nin düşünce kaynakları, Türk düşünce ve hayat tarzı, Türk İnkılabı diye önüne koymuş. Niye bunu askıya aldın? Niye emperyalizmin trenine bindik? 40'lardan itibaren. 4'ten Almanya, 7,5 İtalya olacaktık. Sayayım şu 60 milyonu, 12 milyon engelli. 10 milyon, %26'sı genç yavrum, geleceğim, göz bebeğim. Canım, varlığım. Biz Türk gençliğini sadece sevmeyiz. Ey Türk milletinin evladı. Aynı zamanda sayarız. Niye? Çok özenle üzerinde titreriz. Şu eğitime bakın, denek yetiştiriyoruz. Mahatma'nın Hindistan'ın gençliği Hindistan'a bağımsızlığı kazandırmadan önce İngiliz'in ne yapıyor İngiliz? Logaritma cetvelini ezberletiyor. Bizde de denek, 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 A'dan Z'ye denek, azınlık okulları, üniversiteler. Ne üniversitesi? Hı? Ne profesörü? Bu nasıl bir ülke ya? Böyle bir şey var mı? Ha sonra 2 milyon yakınlarıyla birlikte cezaevlerine atmışsınız. Yukarıda kim var? Elitler ve seçkinler. Onlar da bir şey ifade etmez ha. 13 tane piramidin tepesindeki aile kurmuş tezgaha. Onların gemisine binmişiz. Merkez Bankası'nı da FET'e bağlamışız. 100 doların değeri de 100 sent olduğu halde 850 lira vatan evladı bir yere bir şey getirecek alın teri ki 100 dolar sahibi olsun. Bu nasıl bir hezimet? Bu nasıl bir sömürge ağı? Diğer taraftan İngiliz tarihi süreç içerisinde Afrika'da zenciye kafesi giydirmiş. Demir kafes. Çok ağır. Niye biliyor musunuz? Meyve topluyor ya, bir tane yemesin. Biz mi ben mi? Ben dünyasından biz dünyasına ki Türk düşünce ve hayat tarzı. Efendim Atatürk, Atatürk aşağı Atatürk, Beton Kemal, efendim İngiliz Kemal, Kemalizm, bunların hepsi hikaye. Yaptığı beyefendinin Türk düşünce ve hayat tarzını ey Türk milletinin evladı önüne koymak. Allah, İttihatçılar, İttihatçılara karşı olanlar yapmayın ya. Bu kavgadan süratle ortadan kalmamız lazım. 84 milyon ortak paydada buluşmalıyız. Kimliğimizi ve kişiliğimizi yeniden kazanmak zorundayız. Vahşi batıdan bize bir şey gelmez. Bugün o batı ki çeşitli beyanlarıyla da bunu ortaya koyuyorlar. Onların bahçesinde, köpek kulübesinde, affedersiniz ya yakıştıramıyorum ama Türk milletine yakışmıyor. Tarihi sürecine yakışmıyor. Geleneğine yakışmıyor. Türk devlet geleneğini süratle yeniden doğurmak zorundayız. Efendim 2006 yılında Amerikan Güvenlik Başdanışmanı Henze, efendim Türkiye'yi tek adam yönetmelidir. Yoksa biz bu ülkeyi eyaletlere bölemeyiz.
12 yıl sonra niye meclisten geçsek efendim orduya takılıyoruz. Ordudan geçsek yargıya takılıyoruz. Dolayısıyla tek adam olursa her halükarda onda istediğimiz şeyi alırız. Diğer taraftan 1921 Anayasası yavaş yavaş kazanıyor. Kimsenin haberi yok. 1960 Anayasası. Ne anayasası? 1924 Anayasası. Hadi yönetiyorsun. Hadi bu milleti düşünüyorsun. Hadi bu vatanın bütünlüğünü düşünüyorsanız 1924 Anayasası. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Başka organ tanımaz. 60'ta 80'de ne yaptınız? 6. madde. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ancak organları kanalına kullanır. Sen parti başkanı olacaksın beyefendi. Eşittir parti olacak. 600 milletvekili kaç kişi çalışıyor? Ya 15 kişi çalışıyor veya çalışmıyor. Kaldır indir emir kulu. Böyle demokrasi olur mu? Ey Türk milletinin evladı, bugünkü Türkiye'deki demokrasi icazetli demokrasi, güdümlü demokrasi. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya örgütlü bir toplumu ortadan kaldırdılar. Emperyalizmin gemisinde sürünüyoruz. Rota başkasının, uçurumdan aşağı yuvarlanıyoruz. Her gün 8 şiddetinde deprem geçiren bir toplumun geleceği olabilir mi? Aklımızı başımıza almalıyız. Düşünmeliyiz, taşınmalıyız. Doğru bilgiyi mutlaka ama mutlaka yakalamalıyız. Elitler ve seçkinler yukarıda, aşağısı 60 milyonun altında. Şu çiftçinin haline bak, köylünün haline bak. Sizi gidi sizi diyorlar köylüye. Nasıl olur? Eli nasırlı. Günahı ne? Suçu ne ya? İnsan olmak. Kılı kırk yarıyor. Şimdi efendim derin devlet, efendim Tayyip Erdoğan derin devlet tarafından, ne derin devleti ya? Keşke öyle bir devletim olsa. 1960'lara kadar Milli İstihbarat Teşkilatı biraz varlı şeydi, konumunu koruyordu. Bugün hiçbir şey kalmadı. Bütün yüksek değerleri araç değerleri kullanarak heba ediyoruz. Ey Türk genç, ey Türk millet, ey aklı selim. Lütfen öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu bir süreç. 1940'larda bindiğimiz gemi devam ediyor. Bu süreç zamana ve zemine göre ayarlamışlar. 40'larda sol. 50'lerde liberale doğru giden bir şey. O da yok. 60'ta ihtilal. İhtilal. 60'larda işte liberal falan filan. 71 muhtırası. Sonra Karaoğlan, dünyanın en dürüst adamı olsun, vefat etti, Allah rahmet eylesin. Ama Karaoğlan sol rüzgarlar, 1980 ihtilali, kan gölü oldu, sağda ve solda vuruşturdular vatan evlatlarını. Sonra 1980 Anayasası. 1980 Anayasası ile birlikte sonra da muhafazakar Özal dönemi geldi. 1990'lar koalisyon yılları. Neydi belirsiz. 2000'li yıllar ılımlı İslam, muhafazakar, Hikaye tırnak içinde. Büyük Orta Doğu Projesi, medeniyetler çatışması, yeni dünya düzeni. Sen yoksun ya. Varsın, 84 milyonsun ama seni kale almıyorlar. Senin sonunu nasıl getiririz? Artvin, Adana ve Doğusunu Büyük Ermenistan nasıl yaparlar? Ona yardım ediyoruz bilerek veya bilmeyerek. Benden söylemesi. Ben görevimi yapıyorum. Ben bir Türk Müslüman olarak görevimi yapıyorum. Yapmak zorundayım. Niye bu bağırıyorum? Neden bağırıyorum? Dertliyim. Neden biliyor musun Türk milletin evladı? Ya kendinizi düşünmüyorsanız, 10 yaş ve altındaki ve doğacak yavruları düşünüyorsanız, onlar cehennemin arayacak duruma gelmezse hızla aklımızı başımıza toplamak zorundayız. Onun için Sayın Erdoğan'ın hiç öyle derin devlet. Ne derin devleti? İngiltere'nin, emperyalizmin gemisi. Derin devlet o. Ne kontgerillası? Hangi şeyle? Nerede? Keşke derin devlet olsa. Bir Fethullah kozmik odaya girdi. 125 milyon belgemi götürdü. 803 vatan evladının başı gövdeden ayrıldı. Çözüm süreci. Nasıl oluyor? Ne çözüm süreci? He? Ya nasıl çözüm süreci? Ne terörü? Hangi haktan bahsediyorsun? Erzincan'a git, Kastamonu'ya git, Rize'ye git, nereye git? 81 vilayetin tek tek saymamın anlamı yok. Her yerde zulüm var. Adalet yok. Eğitim sıfır. Emperyalizme hizmet eder halde. Sağlık mı? Hak getire. Ne şu şehir hastaneleri adı altında daha geçen gün 6.7 milyar kira ödediniz. Bu nasıl devlet? Nasıl gidecek 60 milyonum oraya? Hadi söyle. Ey yönetici söyle ya. Lütfen söyle. Vicdanın varsa söyle. Bilerek veya bilmeyerek. Kendine gel. Eğer zor durumdaysan şaka silahı sık. İnsanlık adına, Türk milleti adına arz ediyorum. Teşekkürler.